Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bu Kış Kimse Üşümeyecek okuyacağız. Yani Kır Faresi. Şimdi başlıyorum. Bakın arkadaşlar, uzun bir atkısı var. Şimdi bakın burada da kuşlar var falan. Soğuk bir kış sabahı küçük kır faresi üşüyerek uyandı. Minik burnuyla havayı kokladı. Yakacak bir şeyler bulmak için yuvasından dışarıya çıktı. Evet arkadaşlar, bakın çok bir uzun atkısı var ve kır faresi. Orman çok sessizdi. Arada bir ağaçların üzerindeki kar kümeleri aniden plof diye yere düşüyor. Çıkan ses büyük olmasa da küçük kır faresi korkutuyordu. Bakın burada küçük fare uçsuz bucaksız ormanda kurulmuş dallar, kozalaklar, çalı, çırpı ne bulduysa topladı. Hepsini üst üste yığdı. Sımsıkı bağladı, çok yorulmuştu ama. Biraz dinlendikten sonra bütün gücüyle çalı yığınını çekmeye çalıştı. Fakat yük öyle büyük ve ağırdı ki tek başına çekmesi imkansızdı. Arkadaşı tavşandan yardım istemeye gitti. Bakın arkadaşlar, çok büyük bu. Tavşan dev yığını görünce gözlerine inanamadı. Bu yükü çekmeye gücüm yetmez dedi. Güçlerimizi birleştirirsek çekebiliriz dedi küçük fare. Birlikte çalı yığınını çekmeye çalıştılar ama yerinden bile kıpırdamadı. Tavşan aklına bir fikir geldi. Tombul tilkiye gidelim, onun kızağı ile çekelim dedi. Hemen tilkiye gittiler. Tilki çalı yığınını görünce hayret etti. Biraz düşündü, kuyruğunu salladı. Kızağımı yeni tamir etmiştim ama yine de deneyelim dedi. Yığını kızağa yüklediler, çekmeye denediler. Ne yaptılarsa olmadı. Kızak yerinden kıpırdamadı.
Hava birden bozmuştu. Rüzgar uğuldayarak esiyordu. Gökyüzü kapkara olmuş, fırtına çıkmıştı. Koca ayı uyandırmaktan başka çareleri kalmamıştı. Telaşla ayının nine gittiler. Ondan yardım istediler. Koca ayı dev yığını görünce biraz düşündü ama o kaç güçlüydü. Sonra hep birlikte kızağı çekmeye başladılar. Kızak biraz gıcırdadı, gıcırdadı ve kaymaya başladı. Sonunda çalı yığınını çekmeyi başarmışlardı. Bakın arkadaşlar, ne oluyor burada? Birden beklenmedik bir şey oldu. Kızak karların altındaki bir ağaç köküne takıldı. Çalı yığını bir anda üstlerine devrildi. Bakın arkadaşlar, ne kadar çok şey var. Ve onlara da bir şey yaptı. Kar fırtınası çıkmıştı. Tepeden göz gözü görünmüyordu. Çalılar onlara sığınak olmuştu. Bakın arkadaşlar, ne kadar büyük. At kızı bile kaldı ya. Ve son olmadı. Bakın arkadaşlar. Bir zaman sonra rüzgarın hızı kesildi. Ortalık sessizleşti. Nihayet fırtına dinmişti. Çalı kümesinin içinden tek tek dışarıya çıktılar. Küçük kır faresinin topladığı çalıyı çırpıp paylaşıp yuvalarına taşıdılar. Bu kış kimse üşümeyecekti. Bakın arkadaşlar, herkes bir şey taşıyor. Bir de hikayemiz de bitti. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Beğenmeyen izlemesin. Zorlamayacağız yani. Bakın arkadaşlar. Fırtınalar bu kedisi de varmış. Bakın anne. Kediye şapka olduğunu bile bilmiyordum eskiden. Bakın bunun ne olduğunu bilmiyordum. Ve bir sayfalarını çekip bir şeyler anlatayım bari.